Günaydın. Yeteri kadar Rus gözüküyor muyum? Maşa'yla Kocay'daki Maşa'ya benzemek istedim. Dün o kadar çok yorgundum. Öyle bir uyudum ki yani yüzüm çok şiş. Yani bilmiyorum fark anlayabiliyor musunuz ama gözlerim ve dudaklarım ama güzel de durdu yani. Böyle bir, bir dolgunluk da geldi yani. Biraz ürkütücü. Kahvaltı yaptım. Şimdi gidiyorum. Şimdi böyle metro kartları var. altmış üç ruble ediyor. altmış üç bölü üç yirmi lira mı? Üf, ama matematik yok, o kadar ediyor işte. Böyle kart alıyorsunuz. Ama makinelerde Rusça biraz zor oluyor o yüzden. Güzel metrolar. Bakın mesela önceki tren kırk saniye önce gitmiş. Bir sonraki de kırk iki saniye sonra gelecek. Mansur. Bu yeni gelecek olan. Şuradaki eski gitmiş olan. Bir dakika önce gitmiş. Şimdi otuz saniye sonra yeni metro geliyor. Bekleyelim. Budur ya. Şimdi bir markete girdim. Bir piyasa fiyat yoklaması. Mesela yüz on dokuz ruble, bunu direkt üçe bölüyorsunuz gibi hesap edin. Böyle tatlılar var. Böyle kahvaltı, kahvaltı böyle yapılabilir yani aslında. Böyle bir şeyler alacaksın, çay alacaksın. Bir su alacağım ama su çok kötüydü. O yüzden susadım. Güzel bir su istiyorum. Bakın böyle mezeler var. Bu ne? Domates peynir. Ben su istiyorum ya. Su. Prenses Diana'nın çocuğuyla eğlendiği sırada arkada bundan varmış. on lira. Yani su on lira. Türkiye'de de on lira. Daha sonra bir market vlog yaparım bence böyle tek tek bir şeylere baktığımız. Ama şimdi öyle genel bir bakayım dedim.
Biliyorsunuz İran'da izin vermemişlerdi şeye çekmeme. Burada da görmedi şu an kimse çektiğimi de. Belki kızarlar yani, bilmiyorum. Herkes gezmek bir kültürdür ya, şey söyleyeceğim. E, bunu söylemek ayıp mı bilmiyorum. Sapık, sapık gibi de hissettiriyor biraz ama kadınlar çok güzel ya. Yani böyle güzel, sadece objektif olarak güzellikten bahsetmiyorum yani. Gerçekten özenli, bakımlı, hepsi ayrı ayrı çok güzel. Erkekler çok paspal. Yani çirkin anlamda değil yani, çok özensizler. Kadınlar o kadar şıkır fıkır ki erkekler sinirimi bozmaya başladı yani. Yaşlısından gencine tüm kadınlar çok özenli, çok bakımlı, çok güzeller. Hele uçakta bir hostese aşık oldum yani. Utanmasam diyecektim ki will you marry me? Bu, bu markette her şey var. İşte fiyatlar da bence uygun ya. Mesela chocolate bar, bilmem protein bar yüz seksen bir. yüz seksen bir bölü, ya benim matematiğim zayıf, tamam mı? Ben ruble olarak söyleyeyim. Siz kendi kafanızdan üçe bölebilirsiniz direkt. Ne kadar ki Türkiye'de. Yani alkolden fiyat biçilir ya vergilendirme açısından. Aa, aslında bakın şöyle hediye kartları alıp arkadaşlarıma hediye kartı gönderebilirim. Altı dokuz yüz ruble. Ferrero Rocher. En sevdiğim çikolatalardandır ya. Bayılırım yani. Bunlar İkinci Dünya Savaşı'nda savaştıkları yerlermiş. Hepsine ayrı ayrı anıt yapmışlar. Ya yine dostlar, Konya Vlog'umda bahsettiğim gibi tarih öğretemeyeceğim yani. Size ben de çok bilmiyorum yani. Gelmeden araştırmaya çalıştım biraz ama bana kadar var. Daha çok ne yapıyorum, ne ediyorum tarzı bir gezi. Kusuruma bakmayın, merak eden Google'a açsın baksın. Şey biraz gerici ya, böyle sağda solda bellerinde kocaman tüfekli polisler, asker neyse onları görmek biraz geriyor. Baby face geldi suratları. Zannettim ki uzaktan mankenler. Çok böyle yüzleri çok baby face yani. İnsanmış. Yazık, üşürler öyle ya. Yeteri kadar kıyafet vermemişler bence onlara. Yazık olmuş. Kızıl Meydan. Christmas marketleri duruyor. Çok sevindim. Bir peri masalı.
Kızıl Meydan'da bulunan önemli yapılardan biraz bahsedeyim size. Kremlin Sarayı, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan Rusya'nın yönetim merkezi. İçinde Rusya Devlet Başkanlığı Ofisi, kiliseler ve saraylar bulunuyor. Duvarlarının uzunluğu iki buçuk kilometre, yüksekliği ise on dokuz metreye kadar çıkıyor. Aziz Vasil Katedrali de Kızıl Meydan'da bulunuyor. bin beş yüz elli beş bin beş yüz altmış bir yılları arasında Kazan ve Astrahan zaferlerinin anısına Korkunç İvan tarafından yaptırıldı. Soğan kubbeleri ve renkli süslemeleriyle Moskova'nın en ikonik yapılarından biri. Efsaneye göre Korkunç İvan katedrali tasarlayan mimarı kör ettirmiş ki bir daha benzeri inşa edilmesin. Çüş yani, bu, bu nasıl bir iş?
Lenin Mozolesi de burada. Sovyet lideri Vladimir Lenin'in naaşı bin dokuz yüz yirmi dörtten beri burada sergileniyor. Granit ve mermerden yapılmış minimalist bir yapı. Mozole önünde Sovyet liderlerine ait mezarlar da bulunuyor. Gam Alışveriş Merkezi de burada. bin sekiz yüz altmış üçte açılan Sovyetler döneminde bile lüks mağazalarıyla ünlü olan Moskova'nın en büyük alışveriş merkezi. Cam tavanlı devasa yapısı, içindeki şık kafeler ve butiklerle ünlü. Günümüzde lüks markalar, restoranlar ve geleneksel Rus dondurmasıyla dikkat çekiyor. Devlet Tarih Müzesi, Rusya'nın tarihine dair en kapsamlı müzelerden biri. Kırmızı tuğlalı binası, Kremlin ile uyumlu gotik ve Rus mimarisi karışımı bir tarzı sahip. İçinde İmparatorluk Rusyası'ndan kalma hazineler, eski savaş eşyaları ve sanatsal eserler sergileniyor. Kurtarıcı Kulesi yani Spaskaya Kulesi, Kremlin'in en önemli kulelerinden biri, bin dört yüz doksan birde yapıldı. Üzerindeki devasa saat Moskova'nın en ünlü saatlerinden biri. Sovyet döneminde Lenin'in cenaze töreni ve askeri geçitler bu kulenin önünde yapılırdı.
Saat on iki buçuk. Güneş gidiyor. Güneş nereye gidiyorsun?
Çocuklar, Allah rızası için güneş gidiyor ya.
Kışın güneş aşırı erken batıyor. Yazın da gitmiyor. O yüzden gün kullanımları tamamen bizden farklı. Çok tatsız ama yani dondum bu arada. İnanılmaz. Ellerimi falan hiçbir şey mi hissetmiyorum. Az önce fotoğraf çekmeye çalışırken parmağım yamuldu yani tuşu basıyordum. Fotoğraf çekme tuşuna bastım. Parmağım yamuldu. O yüzden eldiven taktım. Onda bile hala hissetmiyorum. Cebime koyuyorum. O yüzden çok çekemiyorum. Şimdi tekrar elimi cebime koyacağım. Müsaadeniz varsa. Gün ilerledikçe benim tipin daha da çok kayması hakkındaki düşüncelerinizi duymak istemiyorum.
Gelecekten merhaba. Buraları kesmek istemedim. Yani bu ne kadar bir insan ne kadar boş yapabilir, beynindeki her cümleyi nasıl diline döker onu bir görün istedim. Editlerken şu haldeyim ama. Ne anlatıyorsun? Ne, ne yapıyorsun? Ne yapalım biz bu bilgilerini? Bu şekildeyim ama aranızda var. Kesme abla, her şeyi izleriz. Konuş konuş biz seni her türlü dinleriz diyenlere ceza niteliğinde buraları kesmiyorum. Bebocum ne yapıyorsun? Canım benim balım.
Şuradaki kiliseye gittim. Adını yazarım, unuttum. İçeride çekim yasaktı ama çok güzel bir kiliseydi. Bir de o kadar büyüktü ki alt katında yapmışlar. Alt katı da bir üst katı kadar, alt katında da bir o kadar kilise vardı yani. İçerisi hava gerçekten çok, çok tatlıydı. Konuşamıyorum. Konuşma yetimi kaybettim. Soğuktan burnuma bakın. Beni bu mont bile kurtarmıyor. Yani ne yapacağım bilmiyorum. Eldiven almam lazım. Kesinlikle eldiven alacağım. Getirdiklerim kendine hayrı yok. Elimi cebimden çıkarıyorum. Elim cebim içindeyken bile üşüyor. En üşüyen yerlerim yüzüm. Atkımı bıraktım bugün. Yarın kesinlikle yanıma alacağım.
Ee, ne diyordum? Heh. Ellerim çok üşüyor ve yüzüm çok üşüyor. Bu ikisi beni çok yordu. Böyle bir köprü. Şeydeydim, şuradaydım. Kızıl Meydan'daydım. Yemek yiyeceğim. Yemek yeme yerleri arıyorum. Bir, bir yere girdim. Bir lüks, bir pahalı. Yani o izlediğim vloglarda şey diyordum, Moskova vloglarında. Dışarısı ne kadar lüks gibi gözükse de içeri girdiğinizde Türkiye'de yediğinizle aynı fiyat ödüyorsunuz diyordu. Biraz ona güvenip girdim, ne kadar pahalı olabilir diye ama valla bir tık pahalıydı. O yüzden şimdi daha böyle fast foodumsu bir yemek arıyorum. Bir pizza patlar be. Bir pizza beni mutlu eder. Çok üşüyorum ya. Bakın bu Ankara soğuk zaten. Ankara soğuğunu bilenler bilir. Ben Ankara'dan çok şikayet edip e, Sırbistan'da çok üşümüştüm. Donmuştum yani orada. Sonra dedim ki bir de Ankara'daki soğuktan şikayet etmeyeceğim. Sonra Berlin'de çok üşüdüm. Berlin'de dondum. Dedim ki bu sefer Sırbistan'dan şikayet etmeyeyim dedim. Burası apayrı bir soğukmuş yani. Aslında Sırbistan Berlin'den daha soğuktu. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası muhabbeti. Orada da hissetmiyordum hiçbir yerim ama burada yürürken bile üşüyorum. Orada hareket halindeyken üşüyordum. Üşümüyordum en azından. Isınıyordum hareket halinde olduğum için. Ay, sürekli de burnum akıyor. Nefret ediyorum. Tepim, ağzım, gözüm, her tarafım yamuldu. İçlik üstüne içlik giyeceğim sanırım yarın altıma da. En çok üşüyen elim ve yüzüm. Ayakkabı kurtardı bak, çakma makma üç yüz elli liraya aldığım ayakkabı. Normal çorap üstüne termal çorapla ayağımın içi sıcacık vallahi hiç üşümüyorum. Ama bak şu an yansımadan tepimi görüyorum. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Ya bu da güya dokunmatik eldiven, tamam mı? Şuralarında güya dokunmatiği sağlaması gereken küçük şeyler var. Güya hiçbir şey yapamıyorum. Tele-, telefon tıklamıyor. Telefonun kilidi şey var ya, yandaki ses açma kapama. Onlardan basarak fotoğraf, video çekmeye çalışıyorum. Yapamıyorum. Açık ayıyor. Telefonu düşürecektim bir de, bir de bir sefer. Böyle havada tuttum. Ve tam kayacakken yakaladım yani kendimi aşırı kedi gibi hissettim. Yani reflekslerim ne kadar iyi, ne kadar kudretli. <laughs> Ve Spider Sense geldi böyle dınını diye. Ah, burada, burada bakın bir palyaçoyum ben. Burnu kırmızı bir palyaçoyum. GoPro'nun şeyini yine kırdım biliyor musunuz? Ben evde yapıştırmıştım onu. Konya vlogunda kırmıştım ya. Sonra onu Japon yapıştırıcısıyla yapıştırdım. Çok da sevindim dedim ama masraf masraftan kurtulup bir de emanet kamera falan malzemeler de benim dedi. Ya dedim masraf çıktı şimdi duruyor. Sevindim. Ama Uçakta tekrar denedim. Bir döndüreyim dedim, tık etti. Şu tipim nedir ya? Bu ne garibanım ya. Ya bir sabahın köründe bir tane adam bisiklet sürüyordu. Şok oldum. Ve doğru düzgün ek- ekipmanı da yoktu. Böyle kar gö- gözlüğü takmıştı falan sadece. Altı falan çok inceydi. Bir de yaşlıydı biraz. Dedim bu adam. Adam. Helal olsun. Ben değilim. O GoPro'nun da şarjı bitiyormuş. Bakın saat dört on beş ve boyu özledim ve hava kararmaya başladı. Çok tatsız ya. İnanılmaz tatsız. Pizza yedim ama çekemiyorum işte hiçbir şey. Bir takım donmasal sorunlar yaşadığım için. O yüzden çekemedim. Fena değildi. Kaç verdim? Bir pizza üç yüz ruble yani üç, hayır yüz elli liraydı. Yani dört yüz. Tipimiz biraz kaymış bulunmakta. Şimdi bir tane müzeye geldim. Buralarda şey çok güzel. Kapalı alana girdiğinizde vestiyerler ücretsiz ve çantanızı, kabanınızı, her şeyinizi bırakıp girebiliyorsunuz. Çünkü içerisi sıcak oluyor, dışarısı hep soğuk olduğu için ülke buna göre dizayn edilmiş. Yani ona göre uyum sağlıyorlar. Benim anlatıcılığım nasıl, böyle şeyler var. <clears throat> Ya bazılarında, bazılarında, ay ekranıma bir şey oldu. Bazılarında sadece Rusça yazıyor. Onları anlayamıyorum yani, ona biraz sinir oldum. Kardeşim bir tane müze yapmışsınız tarihi. Biraz İngilizce de yazın yani. Biraz sessiz konuşayım. Çok güzel şeyler var ama ve çok büyük bir yer burası. Bence çok fazla vakit ayırıp gezmeniz gerekiyor. Bakın böyle. Müzeleri gezerken benim biraz şey aklım şaşıyor diyorum. Ne insanlar varmış, eskiden neler yapıyorlarmış, bunları nereden bulmuşlar falan diye çok böyle şey yapıyorum. Ha, internet sorunumu çözdüm. Buranın internetine bağlanabildim. İki gündür at, iki gündür giremiyordum. Biraz internet krizi yaşıyordum yani. Onu hallettim. Biraz keyfim yerine geldi. Burada ısınıyorum. İki saat falan burada dururum gibi. Biraz göstereyim etrafı da. Ha, V P N şeyi söyleyeyim. Instagram V P N'le çalışıyor. Resmen İran deneyiminin deneyimin de, deneyim deneyim deneyi deneyim deneyiminin deneyimimin Konuşamıyorum. Oha, bir dakika, kafamda çok farklı şekilde şu an kelime yansıyor. Deneyimimin, deneyimimin. Çok şey kafamda kelime ve harfler çok yer değiştirdi. İran'daki yaşadığım tecrübenin diyeyim daha kolay olsun. Aynısını yaşıyorum yani resmen. Orada on saniyelik bir videoyu üç saatte atmıştım. Hatta atamamıştım. Bayağı kafayı yemiştim. Şimdi çabuk gitti buranın müzenin interneti şeymiş. Sim kart alacaktım işte. Pasaportun yoksa Rus pasaportu vermiyor. Havalimanından da alamadım. Öyle internetsiz kaldım. Wi-Fi'lara da bağlanmak için Rus hattı istiyor. Rus hattına şey kod gönderiyor. O yüzden de bayağı sinirim bozulmuştu. Ama buranınkine bağlanabildiğim için mutlu oldum. Biraz daha gezmeye devam edelim. Ya şunlar çok fazla şey hatırlatıyor bana. Şaşkın İmparator diye bir tane çizgi film vardı. İzlediniz mi onu? Oradaki imparatorun evinde böyle şey. Hayır, hayır onu değil. Herkül, Herkül çizgi filminin böyle aralarda müzikal tarzı geçişleri oluyordu. Ve orada dans eden, şarkı söyleyen müzikal kısımları vardı. Kadınların olduğu müzikal kısımlar vardı. Onlar en son bir sahnede bir tane testinin mi vazonun mu üstüne gömülüyorlardı. Oradaki sahneleri çok anımsattılar bana.
From that day forward, our boy Hercules could do no wrong. He was so hot.
Benim kafa biraz saçma şeyleri birbirine bağlıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Beni, beni böyle sevin, olur mu? Ben bunu takarım yalnız. Bunu bir düşünün benim kafamda. Çok yakışmaz mı? İstiyorum bundan. Bayağı da kalabalık ve okul grupları var. Onlar çok tatlı. Böyle küçük küçük çocuklar gelmiş, liseli gençler gelmiş hocalarıyla. Onlar çok hoşuma gitti. Bu küpeler yalnız yıkılıyor. Bu küpeleri ben takarım. Bunların hepsini takarım, haberiniz olsun. O gezdiğim yer dışında iki tane daha böyle tabloların olduğu alan varmış. O kadar fazla tablo var ki gez gez bitmiyor. Çok güzel. Hepsini fotoğraflarını sürekli çekip duruyorum, yakınlaştırıp. Her birinin önüne böyle kilitleniyorum. Böyle bakıyorum. Buraya böyle bir gün, iki gün falan ayırmak lazım bence. Böyle tam doyum, doyuma ulaşmak için. Çünkü böyle hızlı hızlı ona bakayım, ona bakayım, geçeyim gibi oluyor. Ama insan istiyor ki böyle baksın saatlerce, kaybolsun önünde. Ve aklım almıyor benim ya. bin beş yüz doksan bir bin altı yüz elli altı yılında böyle şeylerin yapılabilmiş olmasına hala aklım ermiyor. Evet. Ben de bir şey yapacağım zaman ChatGPT'ye falan soruyorum yani. Benim kendimi ezik hissettiriyor böyle eski insanlar <laughs> bana.
Bakın bir bu kadar daha. Burada var. Bitmiyor, bitmiyor. Çok kocaman. Ay çok güzel ya. Keşke bu kadar yetenekli, harika olabilsem. Keşke bu kadar yetenekli olabilsem, böyle harika şeyler çizebilsem ya. Benim aklım almıyor. Yani çizim yeteneği çok üst düzey bir yetenek geliyor bana. Şimdi yanlış anlaşılmasın diyeceğim şey ama mesela ses, hep derler ya, kötü ses yoktur. Şu an eğitim almamış ses vardır. Gerçekten öyle olduğunu düşünüyorum. Bir noktada herkes kendine uygun tarzda bir müzik türü seçip ona göre bir şeyler söyleyebilir ama resimde sanki içten bir şey gelmesi gerekiyor. Tabii resim yeteneği de zamanla, eğitimle geliştirilebilen bir şey. Ama bazı insanlar var yani gerçekten çocukluktan beri çiziyorlar. Benim öyle çok arkadaşım var yani tanıdığım günden beri resim çiziyorlar. Küçüklükten beri, ortaokuldan, liseden beri. Gerçekten bir şekilde belli ediyorlar kendilerini. O yüzden o insanlara çok özeniyorum ve çok da yoruldum ya. Vallahi. Bakın bir yere daha girdim, orayı çekmedim. Bir bu kadar da. <laughs> Burada her girdiğim yer aynı şey diyorum. Bir bu kadar daha burada vardı ama gerçekten her yerden yeni oda çıkıyor. Bir türlü bitiremedim ve çok da yoruldum. Biraz oturup dinleneceğim. Bakın mesela şimdi en son odadan çıktım. Benimle beraber gelin ve etrafa bakın. Burada hala devam ediyor her yerde. Tabloları var. Ben odama istiyorum bunlardan birini. Haberiniz olsun. Mesela şunu, şu odama çok yakışmaz mı? <laughs> Tüm duvarı kaplayacak bir tablo. Odamdaki tabloları tanıtıyorum programın yeni bölümü için. Bak ikinci oda, ikinci odadan çıktım. İki tablo dolusu, resim dolusu oda. Şimdi üçüncü oda. Aynı şekilde. Ben üçüncü odadan çıkıyorum. Bakın genç grup da şurada görürsünüz şimdi. Onları özellikle çekmeyeyim de. Arka taraftalar. Dördüncü oda. Böyle. Buraya geleceksiniz. Rusya planları yapıyorsanız. Buraya ciddi bir böyle ciddi bir vakit, gün ayır, birkaç gün ayırın yani. Yoruldum biraz, dinleneyim, oturayım. Burada da çakma Michelangelo var.
Aa, burada resim öğrencileri var. Şeylerin, heykellerin önünde resim çiziyorlar. Çok tatlı. Hemen çekelim. Kıskandığımız insanları biraz çekelim. Daha fazla bitmediğini söylemek, ifade etmek istemiyorum. <laughs> Ama bitmiyor. Heykel kısmı da çok büyükmüş. Çocuklar öğretmenleriyle gelmişler. Resimlerin önünde oturuyorlar, böyle yere çöküyorlar. Öğretmenler onlara bir şey soruyor. Bunlar cevap veriyorlar. Ne konuştuklarını anlamıyorum tabii ki ama anlıyorum. Yani diyor ki ne görüyorsunuz, ne düşünüyorsunuz gibi bir şeyler soruyor muhtemelen. Onlar da öyle bıdır bıdır anlatıyorlar. Bir de resim öğrencileri gelmiş. Onlar da heykellerin önünde duruyorlar. Bazıları tabletiyle gelmiş. Bazıları manuel el, elleriyle çiziyorlar. Heykellerin aynalarını çiziyorlar. Onlar da çok tatlıydı. Özendik, özendik. Yine bir şeylere özendik. Bakın küçük veletler burada. <clears throat> Evet, yine resimler var. Biraz tuhaf oluyor böyle elimde kamera bakınca.